Kırlangıç. Kırlangıç bir adama aşık olmuş. Penceresinin önüne konmuş. Tüm cesaretini toplamış, tüylerini kabartmış ve güzel durduğuna ikna olduktan sonra küçük sevimli gagasıyla cama vurmuş. Adam cama bakmış ama içeride işleriyle uğraşıyormuş. Bir meşgulmüş, bir meşgulmüş ki kimmiş onu işinden alıkoyan? Minik bir kırlangıç. Heyecanlı kırlangıç telaşını bastırmaya çalışarak derin bir nefes almış. Şirin gagasını açmış, sözcükler dökülmeye başlamış. Hey adam, ben seni seviyorum. Nedenini, niçinini sorma. Uzun zamandır seni istiyorum. Bugün cesaret buldum konuşmaya. Lütfen pencereni aç, beni içeri al. Birlikte yaşayalım. Adam birden parlamış. Yok daha neler. Durduk yerde sen de nereden çıktın şimdi? Olmaz. Alamam, demiş. Gerekçesi de serçemdeceymiş. Sen kuşsun. Hiç kuş insana aşık olur mu? Kırlangıç mahcup olmuş, başını önüne eğmiş ama pes etmemiş. Bir süre sonra tekrar pencereye gelmiş. Gülümseyerek bir kez daha şansını denemiş. Adam, adam, hadi aç artık şu pencereni. Al beni içeri. Ben sana dost olurum. Hiç canını sıkmam. Adam kararlı, adam ısrarlı. Yok, yok ben seni içeri alamam demiş. Biraz da kabaymış. Lafı kısa kesmiş. İşim gücüm var. Git başımdan. Aradan bir zaman geçmiş. Kırlangıç son kez adamın penceresine gelmiş. Bak, soğuklar da başladı. Üşüyorum dışarıda. Aç şu pencereyi. Al beni içeri. Yoksa sıcak yerlere geçip göçmek zorunda kalırım. Çünkü ben ancak sıcakta yaşarım. Pişman olmazsın. Seni eğlendiririm. Birlikte yemek yeriz. Bak, hem sen de yalnızsın. Yalnızlığını paylaşırım.
Bazıları gerçekleri duymayı sevmezmiş. Adam bu yalnızlık meselesini içerlemiş, pek bir sinirlenmiş. Ben yalnızlığımdan memnunum demiş. Kuştan onun rahat bırakmasını istemiş. Düpedüz kovmuş. Kırlangıç son denemesinde de başarısız çıkınca başını öne eğmiş, çekip gitmiş. Yine aradan zaman geçmiş. Adam önce düşünmüş, sonra kendine itiraf etmiş. Hay benim akılsız başım demiş. Ne kadar aptallık ettim. Beklenmedik bir anda karşıma çıkan bir dostluk fırsatını teptim. Niye onun teklifini kabul etmedim ki? Şimdi böyle kös kös oturacağıma keyifli vakit geçirirdik birlikte. Pişman olmuş olmasına ama iş işten geçmiş. Yine de kendi kendini rahatlatmayı ihmal etmemiş. Sıcaklar başlayınca kırlangıcım nasıl olsa yine gelir. Ben de onu içeri alır, mutlu bir hayat sürerim. Ve çok uzunca bir süre sıcakların gelmesini beklemiş. Gözü yollardaymış. Yaz gelmiş, başta kırlangıçlar gelmiş ama onunki hiç görünmemiş. Yazın sonuna kadar penceresi açık beklemiş ama boşuna. Kırlangıç yokmuş. Gelen başta kırlangıçlara sormuş ama gören olmamış. Sonunda danışmak için bir bilgeye gitmiş. Olanları anlatmış. Bilge kişi gözlerini adama dikmiş ve demiş ki, kırlangıçların ömrü 6 aydır. Hayatta bazı fırsatlar vardır. Sadece bir kez elinize geçer ve değerlendirmezseniz uçup gider. Hayatta işte böyle bazı insanlar vardır. Sadece bir kez karşınıza çıkar. Değerlerini bilmezseniz kaçıp giderler ve asla geri gelmezler.
Sen gelince karanlıklar aydınlanır, gün olur. Sen gidince ay tutulur, yıldızlar da kaybolur. Sen gelince karanlıklar aydınlanır, gün olur. Sen gidince ay tutulur, yıldızlar da kaybolur. Canımın içi gel yanıma, gitme bu yürek can bulsun. Canımın içi gel yanıma, kal bu can sonsuz olsun. Gitme dayanamam, gitme alışamam, gitme hayat pınarım, sensiz yapamam. Gitme dayanamam, gitme alışamam, gitme
Gitme. Gitme dayanamam.
hayat pınarım, sensiz yapamam.
Gitme. Alışamam. Gitme. Gitme hayat pınarım. Sensiz yapamam.
Sen gülünce bahar gelir, çiçek açar, yaz olur. Sen ağlarsan her şey solar, yaprak düşer, güz olur. Sen gülünce bahar gelir, Çiçek açar yaz olur. Sen ağlarsan her şey solar, yaprak düşer güz olur. Canımın içi gel yanıma, gitme bu yürek can bulsun. Canımın içi gel yanıma, kal bu can sonsuz olsun.
Gitme dayanamam, gitme alışamam,
gitme hayat pınarım,
sensiz yapamam. Gitme dayanamam, gitme
Gitme.
Alışamam, gitme yaşam pınarım,
sensiz yapamam. Gitme dayanamam, gitme alışamam,
gitme hayat pınarım,
sensiz yapamam.